Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Erzurum Aşkale Abdalcık Mahallesi Muhtarımız Osman Çoban ile içme suyu hakkında röportaj yapacağız. Muhtarımız içme suyunda sorun olduğunu belirtti. Biz de kendisinin bu içme sorunu ile ilgili nerelere müracaat ettiğini ve hangi cevaplar aldığını muhtarımız Osman Çoban'a soruyorum efendim.
Ve ben içme suyunu tak Cumhurbaşkanıma kadar ilettim ben bunu.
Ne zaman ilettiniz efendim?
Sorunumu yazdım. Erzurum İl Müdürü'ne de yazdım.
Evet.
Verdim. O da geldiler. Yaptılar sağ olsunlar.
Ne yaptılar efendim?
Hattı değiştiler.
Hattı değiştirdiler.
Ayrıyeten bir depo da yaptılar.
Evet.
Çok güzel, mükemmel oldu. Yalnız suyumuz yetersiz.
Yetersiz kalıyor.
Yetersiz kalıyor.
Nüfus ne kadardı efendim?
450-500'e vuruyor.
570 hane var sayın izleyiciler. Yeni yerleşim yerde yapılmış, köye girerken gördüm.
Evet, 50-55 hane orada var sadece.
Onlarla birlikte mi 70 hane?
Evet, onlarla birlikte.
70 hane fazla, daha fazla herhalde ya.
70.
Orası 50.
Yok, 70 hane. Oturan şu anda 70 hane.
İyi, oturan 70 hane var.
82 hane de boş olanlar var.
Evet. Erzurum Sular İdare Müdürlüğü'ne de Büyükşehir'in müracaat ettiniz mi?
Evet, yaptılar, yaptılar. Onlar yaptı.
Müracaat etti mi efendim? İçme suyu ile ilgili.
Evet, tabii ki. Evet. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'e de toplantıda söyledim.
Evet.
Orada dedim ki suyumuz yetersiz ve bunun şeyini gereği.
Ne de cevap verdi mi sana?
Benden şey aldı orada, not aldı.
Evet.
O gitti.
Tamam.
İki
Evet sayın izleyiciler, buradan Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen arkadaşımıza selamlarımızı iletiyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta kendisiyle görüşme şansı, fırsatı bulacağız. İçme suyu eşittir hayattır diyoruz. Bu mahallenin içme suyu sorununun mutlaka çözümünü istiyoruz.
istiyor.
Muhtarımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış, Ankara'da Beştepe'de yapmış olduğu toplantılarda katılmış. Bu konuyu orada da gündeme getirdiğini belirtmiş.
Evet efendim.
Biz mutlaka içme suyunun acil olarak çözümünü istiyoruz. Susuz çünkü insanlar yaşayamaz. Her canlı yaşayamaz.
Evet evet. Bana Cumhurbaşkanımdan şey geldi. Cevabı geldi.
Cevap geldi değil mi?
Erzurum'dan yardımcı yapacaklar. Tamam, gereği yapılacak.
Yere yapılacak diye yazı geldi.
Yazı geldi bana.
Ancak kaç ay geçti bunun üzerinden?
Bir yıldan fazla oldu.
Bir yıldan fazla oldu. İçme suyu sorusu çözülmedi. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekman'a duyurulur diyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak. Teşekkür ederiz.